Hmm, telefonda tedbir aldık.
Öncelikle e, sizleri tanıyalım.
Ben Ak Şahin Çelik, Akay Un Sanayi Üretim Müdürüyüm.
İsim ve evet. Bu son günlerde dünya genelinde salgın var. E, siz bununla ilgili ne tedbirler almıştınız?
Aa, biz şimdi firmamızda hijyen tedbirleri aldık zaten. Bu sağ, şeyin, Tarım Köy İşleri Bakanlığı'nın tebliğine uygun her şeyi uyguluyor. Artı çalışanlarımızın da güvenliği için bazı tedbirler aldık. Yani maske, eldivendir, o tür şeyleri de hani ekipmanları da bulunduruyoruz. Hem işçi hem müşteri güvenliği her türlü yapmaya çalışıyoruz yani.
Evet.
Mümkün olduğu kadar.
Bir de sanırım kaplama yapmışsınız şey.
Yaptık. Kablamayı yaptık. Ee, bu da hem gelen müşterilerin hem de çalışan personelimizin izolesi için.
Hı hı. Evet.
Çalışan personelden işçiye, e, müşteriye, müşteriden de çalışan personele herhangi bir şey ol- etki olmaması için.
Evet, inşallah size son günlerde nasıl satışlarda bir artış var mı?
Satışlarda iyi bir e, ivme var. Atış satışta bu sokağa çıkma yasağı söylentisi aşırı bir e, artış yaptı. Yani neredeyse iki katına katlandı parakende satışı buradaki. Tabii çevre illerdeki bayilerimizdeki satışlar da çok aşırı arttı. Tabii bizde sıkı, stok sıkıntısı yok. Taleplere hepsine karşılık verebiliyoruz. Problem yok. Ama vatandaş tabii biraz şey, panik. Panik olduğu için e, fazla fazla, yani ihtiyacının çok fazlasını.
Evet, ne tavsiye edersiniz? Ne tavsiye ederdiniz vatandaşlara?
E, ya, ya tavsiyemiz şu. Yani bu nihayetinde yenilecek ürün ne fazlalaşacak ne azalacak. Yenilecek ürün bu şeye kadar aynı yani. Bu sürecin sonuna kadar aynı. İnsanlar panik yapmasınlar. Burada ürün, yani ürün var. Yani bugün de gelse, üç gün sonra da gelse, bir hafta sonra da gelse, bir ay sonra da gelse aynı ürün yani. Yenecek ürün miktarı aynı. Onun için ya panik yapmalarına gerek yok yani. Şeyde bir de ürünlerin saklama koşulları çok önemli. Sıcak hava geliyor. Alınan ürün tabii haliyle e, saklama koşulları uygun olmayınca e, o da risk yaratır.
Evet.
Onun için yani çok böyle aşırı bir panik yapıp da çok ürün stoğuna gitmeleri çok şey olmaz yani uygun olmaz. Ondan da benim tavsiyem yani daha da ihtiyaçlar olduğu kadar aslında, çünkü Türkiye'de gıda stoğu en azından bizim sektörlerimizde, biz marketlerimiz de var biliyorsun, sürekli stokları biz kontrol ediyoruz un, yem olarak ve market olarak.
Bu- Burada
Yani anda satışa göre gayet iyi durumdayız yani.
evet.
Ona göre onun için yaklaşık üç dört aylık, dört beş aylık sürede yani ürün konusunda en ufak bir sıkıntı yaşanmaz. Ondan dolayı tedbirli, e, sağlık tedbirlerini alalım. Gıda tedbiri çok öyle hani stok yönünde çok şeye gidilmesi çok tavsiye etmiyorum yani.
Zaten sizin sizin burada da e, s- Gıdanın korunma şartları şeydir, iyidir.
Sağlık açısından. Tabii tabii. Biz kendi kendimiz tabii biz kendimiz ürünlerimizi kendi standardımızda koruyabildiğimiz için bizde o sıkıntı yok. Biz üretimi yapıyoruz. İstediğimiz kadar ürünü koruyabiliyoruz. Biz bir buğdayı bir harmandan bir harmana kadar koruyabiliyoruz. Havalandırıyoruz, ilaçlıyoruz, koruyabiliyoruz. Unu hakeza unu silolarımızda bekletiyoruz. Orada silolarında havalandırma ve de, e, tekrar böyle devir daim sistemlerimiz var. Onun için bizde ürün bozulma riski yok.
Evet.
Ama evlerde sıcak hava, yani hava gittikçe ısınıyor bak. Yani ısındığı zaman ürünlerde problem çıkmaması için çok stok yapmamalarını tavsiye ediyoruz. Yani bilhassa bu tür ürünler e, yani stoğu çok uygun olmayan ürünler de alınıyor. Biz fark ediyoruz yani sade un değil. Un gene bunların içinde e, yani uzun ömür, ömrü en uzun olan ürünlerden biri un.
Evet. Yani israf olmasın boşuna diyorsun, değil mi?
Tabii canım, yani biz iste buradan alan kişileri de uyarıyoruz. Şimdi e, bir kişinin bir, bir tane ihtiyacı var, beş tane almaya çalışıyor. Ha, biz vermiyoruz demiyoruz. on tane istese gene veriyoruz. Çünkü bizim üründe stokta sıkıntımız yok. Biz hani mal satmak istemez miyiz? İsteriz ama yani vatandaşın mağdur olmaması için elimizden geleni yapıyoruz. Yani diyoruz, vatandaşı uyarıyoruz. Bakın yani bunlar saklama koşulları uygun olmayınca şu şekilde olur, bu şekilde uyarıyoruz ama tabii vatandaşımızın takdirine kalmış bu iş. Yani onlar da haklı sebeplerinden dolayı belli bir panikleri var yani. Onun için saygı duyuyoruz diyelim. Ne diyelim? Başka bir şey diyemiyoruz yani.
Teşekkür ederiz efendim. Bu güzel, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, rica ederiz, rica ederiz. İlginize biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.